Bir tez hazırladım. Said Nursi'nin evrim eleştirisi diye. Yani burada evet elbette ki Allah keyfe ma yaşadır. İsterse tek tek yaratır, isterse birbirinden yaratır. Önemli olan bu konuda yani bizim bilimsel olarak ortada neler var, hangi verilere ulaşıyoruz? Yani bilimsel olarak bu gösterilmiyor. Bu gösterilmediği halde bu mutlaka böyledir demek ki diyenler var. Mesela pek çoğunuzun bildiği ilahiyat çevrelerinde bilinen bir isim. Mustafa İslamoğlu diyor ki, diyor bir mümin evrimci olmadan mümin kalamaz. Yani Allah böyle yaratmıştır ve siz bunun zaman delilini ortaya koymak lazım. Biraz önce size serdettiğim delillerin hiçbirisi canlıların bu şekilde birbirinden yaratıldığıyla ilgili değil. Bu olmadığı halde bu böyledir demek Allah'a bir yaratma şekli dayatmak olur ki bunun neye tekabül ettiğini söylemek istemiyorum.